Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videomuzun bugün konusu kırk ambar kablo ve araba tesisatlarından makinede kırarak çıkardığımız bakırlar ve plastikleri göstereceğiz. Görüyorsunuz şu arkadaşlar inşaattan çıkmış kablo. Şunlar kırk ambar kablo. Şunlar araba tesisatları, araçların kabloları. Şunlar da antikron dediğimiz yine inşaatlardan çıkan kablolar. Araç tesisatlarından kırdığımız, makineden çıkardığımız bakırlardan örnek vermek istiyorum size. Şurası arkadaşlar plastiği bunun. Burası ise bakırı. Araç tesisatları ortalama yüzde kırk beş civarında e, malın durumuna göre bakır vermektedir. Görüyorsunuz. Eğer içerisinde kalay yoksa, e, sarı yoksa soymaya satma ihtimaliniz var. Makinede kırarsanız eğer. Bu şekilde size bilgi vermek istedim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler dileriz.